Arkadaşlar herkese hayırlı sabahlar. Şimdi dün de konuştuğumuz gibi aslında özellikle dolardaki zayıflama biraz sabırları zorlayacak demiştik dün. Diğer taraftan gram altıncılarda dolar TL'nin zayıflamasıyla beraber birazcık daha sıkıntı yaşayabilirler demiştik. Dün 7.20'lerin altına gelen bir dolar kuru ve gevşeyen bir gram altın ve önemli desteğini kıran bir gram altın görüyoruz. Gümüşte biliyorsunuz redkitçiler var. Tabii o redkitçilerde 30 dolarda nefesleri kesildi. Bir sert bir kar satışı geldi. Altın çok fazla hareketlenemiyor. Şimdi arkadaşlar, gönül ister ki herkes para kazansın. YouTube'da finansal piyasalar hakkında yorum yapan bir sürü insan var. Bunların içinde hakikaten çok düzgün yorum yapan, düzgün işini yapan insanlar da var. Ne yazık ki bunlar çok az ve zaten bunların abone sayısı da çok az. Ama tamamen tribüne oynayıp şov yapan, tamamen aslında bir habercilik yapan, finansal piyasalarla uzaktan yakından bir alakası olmayan insanların da video çektiğini ve bu adamların inanılmaz popüler olduğunu görüyorsunuz. Sonra da şu anda ciddi anlamda bir veryansım var. Şimdi devamlı mesela bana <laughs> videonun altında yazıyorlar. Diyor ki hocam diyor köprülerde diyor dolar 17 TL'ymiş diyor. Dedim oldu güzel kardeşim, o zaman al sen dolarını çek bankadan bir 100 dolarını git köprüye bakalım bir bozdurmaya çalış. 17 liradan bozuyorlar mı sana doları? Yani spotta 7, köprüde 17. Hani şey vardı ya, evde 5, arabada 15. Neydi o? Arabada 5, evde 15 miydi? Ya şimdi <laughs> ya üzülüyorum, hakikaten üzülüyorum. Niye? Şimdi bakın, finansal piyasalar hakkında yorum yapmakla siyaset arasında çok büyük fark var. Şimdi benim ağzımdan hiç bugüne kadar ekonomi çok iyi, ekonomi coşuyor, şahlanıyor diye bir kelime duydunuz mu? Hayır, tam tersine yeri geldiği zaman devlet büyüklerimizin daha basiretli davranması için buradan çağrılar yaptık. 8.50'lerde dedik ki yapmayın etmeyin, bak kötü bir yere gidiyoruz. Dolar TL düşerken hiçbir zaman şu lafı söylemedik. Ekonomi çok iyiye gidiyor, dolar o yüzden düşüyor. Bir sebep aranmaz finansal piyasalarda. Sıcak para geldi mi? 8.40-8.30'da bozdu mu? Bozdu. İşte biz bunu takip edip bunu dostlarımızla paylaşmak zorundayız. Biz insanlara işte köprülerdeki fiyatlama 17 lira diye anlatırsak insanları yanıltmış oluruz. Bakın, kandırmış olmayız. Şimdi aslında onların söylediği her şey doğru. Anlamadıkları nokta şu: finansal piyasalar böyle davranmaz. Yani tabii ki bakın biz ne diyoruz mesela, yurt dışına yüksek faiz verdiler bir şekilde aslında tefecinin istediği oldu ve adamlar buraya geldi. Biz de bunu söylüyoruz. Ama bizim görevimiz şu: bizi izleyen insanlara, iş adamlarına, emeklilere, öğrencilere, işte Türkiye'de çalışıp birikim yapmaya çalışan insanlara amacımız şu: para nereye gidiyor?
Eğer para dolardan çıkıyorsa, gram altından çıkıyorsa biz de bunu insanlara söylüyoruz. İşte köprüde 17 lira, öbür tarafta o zaman tamam al 7 liraya sat 17 liraya. Hadi alıyor mu kimse 17 liradan senden doları? Yok. İnsanlar 8.20'den 8.50'den gene dolar aldı mı korkup? Aldırdınız. Dolar şimdi kaç lira? 7.15. Bu ayrımı çok iyi yapın arkadaşlar. Yani finansal piyasalar bu şekilde davranmaz. Yani bizim insanlara öğretmeye çalıştığımız, eğitimlerde en çok anlatmaya çalıştığımız şey, işte teknik analiz bilmem ne değil. En çok anlatmaya çalıştığımız şey finansal piyasaların davranış şekli. Bunu anladığınız zaman zaten neyin ne olduğunu daha iyi anlıyorsunuz. O yüzden lütfen böyle işte hani hikayeler, şehir efsaneleri, işte öyle mi? Ya hikaye dinlemeyin. La Fontaine'den masallar değil. Piyasa gerçeği fiyatlar. Piyasanın gerçeği dolar TL. Tabii ki şu anda eksi rezervlerde bilmem nerede doların çok kalıcı bir düşüşü olur mu? Ben de çok zannetmiyorum. Yani 7 liraların altına ben çok geleceğini zannetmiyorum dolar TL'nin. Hani o 6.85 bir tanzim satış bölgesi vardı. Şimdi şöyle grafik üzerinde konuşursak. Şimdi bir kere uzun zamandır ne söylüyoruz? Dolar TL ciddi anlamda zayıf ve özellikle dün uyardık. Dedik ki bakın artık bu zayıflık iyice kendini belirtti ve satış hızlanabilir. Ve orta vadede 7.52'ler geçilmediği sürece dolar TL'de çok fazla bir şey beklemeyin. Çünkü oyun aşağı, çünkü yabancı buradan dolarını bozdu, geldi faize yatırdı. Yabancı da doların yukarı gitmesini istemez. Aşağıda 7.20 çok önemli bir destekti. 7 var altında, onun altında da buradaki tanzim satış bölgesi 6.85 bölgesi arkadaşlar. Şimdi dolar TL'de 7'lere doğru düzeltme çok olası ve hani çok bir sıkıntısı yok. 6.85'de olabilir mi? Olabilir. Ama tabii bunların olması için, yani 6.85'e kadar bu hareketin geri gelmesi için işte Şubat ayında Amerika ile başlayacağımız görüşmelere, Biden'la başlayacağımız görüşmelerde olumlu sonuçlar olması. Yani şöyle düşünün, kafanızda bir jimnastik yapın. Şimdi dolar kuru 7.15'lere geldi. Yarın öbürsü gün Biden'la görüşmeler başlayacak Amerika ile. Tabii ki ilk başta böyle bir sert geçiyor ama ondan sonra tık anlaştılar. Dedi ki Türkiye bizim çok iyi bir müttefikimizdir yıllardır. İşte aramızdaki sorunları çözeceğiz dedi. Ne olur? Dolar TL 6.85 lira gevşer. 2021 yılı için bence buralar, hani buraların altı ben çok olacağına inanmıyorum. Dolayısıyla buradan alınan dolarlar orta vadede para kazandırır. Ama Orta vade ne? Zamansallık ne? Yani bu olumlu hava ne kadar daha gidecek? Dünya borsaları mesela petrol fiyatları tekrar yukarı çıktı. Dünya borsaları tekrar bir tepki verdi. Dolayısıyla bu zamansallık ne? 2 ay mı 3 ay mı? Ama bekleyeceksiniz. Ha, dolar TL bu fiyatlarda kötü fiyatlar mı? Değil. Yani artık 7.20'nin altında açılacak pozisyonlar 7'lere doğru 6.85'lere kadar bile gelebileceğini öngörerek açılan pozisyonlar orta vadede doğru hamlelerdir. Ama dediğim gibi bu olumlu hava ne kadar daha sürecek? Veya alternatif getirileriniz, işte borsası, işte ne bileyim işte Bitcoin bile gitti, işte borsa gene hareketlenebilir. Bütün bunlar işte alternatif bir maliyet yaratıyor. Şimdi gram altına baktığınız zaman dün doların gevşemesiyle beraber gram altın 431 desteğini de kırdı ve aşağı doğru ne yazık ki düzeltme süreci devam ediyor. Tabii burada bunu etkileyen daha çok dolar. Ama işin altın bacağına baktığınız zaman da ons altın dünyada bir türlü şu 1875'in üzerinde kalıcı olamıyor. Ons altında yukarı bir hareket arkadaşlar başlaması için 1875'in üzerinde günlük kapanışların artık geliyor olması lazım ki şu 1940'a doğru bir hamle başlasın. Gümüş 30 dolar tepesine gitti. Buradan bir kar satışı geldi normal olarak. Şimdi burada birazcık bir şu çıkışın düzeltmesini yapacağız. Kısa vadede hızlı gitti. Birazcık da böyle hani sağdan soldan böyle lafla gidince ben biraz çok fazla hoşlaşmıyorum. Yani işte yok RedKit girdi, yok işte Robinhood girdi. Öbür taraftan işte bilmem kim var, arkada piranalar var, balıklar var falan filan, böyle şehir efsaneleri. Kar satışı dün sert geldi. Şimdi baktığınız zaman dolardaki zayıf süreç birazcık daha devam edecek gibi toparlarsak, altın 1875 çok önemli ve çok kritik. Onun üzerinde bir kapanış gelmesi lazım. Gümüş altına göre çok daha iyi perform etti son iki günde. Ama gümüş sonuç itibariyle 25 dolarlardan 30 dolarlara iyi bir rally yaptı. Buralarda biraz dinlenecektir, güç toplayacaktır, çıkışı sindirecektir. Sonra ikinci bir hamleyi 30 doların üzerine yapabilecek mi göreceğiz. Burada tabii ki tüm dünyanın gümüşü konuşuyor olması birazcık hani böyle bir ulan ne oluyor? Çünkü herkes hani abi red kitçiler gümüşe girmiş, ben de gümüşe gireyim diyenler var. İşte kovboy at, atın intikamı, kovboyun intikamı. Bakalım iş nereye gidecek arkadaşlar. <laughs> Ama gördüğünüz gibi işler çok, finansal piyasalar hakikaten çok garip bir hal aldı. Çok agresif. Çok güzel paralar kazanabilirsiniz. Çok güzel paralar kaybedebilirsiniz. Dolayısıyla iyi araştırıp, iyi çalışıp, bilgiyi önden almaya, kimsenin bilmediği bilgiyle para kazanmaya çalışmak zorundasınız. Bunun için de birazcık emek lazım. Hep aynı şeyi söylüyoruz. Hayatta emeksiz hiçbir şey olmuyor.
Emek harcayacaksınız ki para kazanacaksınız. Gram altıncılar birazcık daha beklemeye devam. Geçen gün birisi sormuş, abi demiş, iyi de demiş, ne kadar bekleyeceğiz? Vallahi güzel kardeşim, nereden bileyim yani, sen keşke onu sana 520'de 530'da gram altın alın diyenlere sorsan. Yani benim öyle bir bilgim yok. Kahin de değilim. Ama sadece ben ne diyorum 2 aydan beri gram altıncılara, hala da size hayal satarken insanlar şunu söylüyorum. Arkadaşlar hiç hayal görmeyin. Bu bir düzeltme süreci, bekleyeceksiniz. Ha yani insanın gördüğü bazı şeyler oluyor ama hani sizin hem moralinizi bozmamak için hem de şey yapmamak için hani bir şey demiyorum, sadece bekleyeceksiniz diyorum, Türkçesi bu, bekleyeceksin, yapacak bir şey yok. Şimdi dolar TL atıyorum 6.85'e gelirse yarın öbürsü gün gram TL birazcık daha gevşeyecek. Ons altın 1875'in belki üstüne gider, yukarı giderse biraz rahatlarsın. Ama şimdi altın da aşağı gelirse ne yapacaksın? Şimdi yani insanlar bu işi şey zannediyorlar arkadaşlar, kahinlik. Bakın <laughs> YouTube'da belki para yöneten, aktif trade eden, hayatı boyunca iş yapmış, borsada ismi yazan belki tek adamdan bir tanesiyimdir. Yani belki de tekimdir. Bu kadar iş yapan bir adam olduğunu ben çünkü çoğu kişiyi tanıyorum, yok. Şimdi bize diyorlar ki işte bütün olasılıkları söylüyorsun. Çünkü ben yatırım yaparken bütün olasılıkları düşünmek zorundayım. Ve hava değiştiği anda ben de değişiyorum. Şimdi ben yok kardeşim bu yukarı gidecek, yok kardeşim bu aşağı gidecek. Böyle para yönetilmez. Böyle işlem açılmaz. Veya biz bazen bir işlem açıyoruz, para kaybediyoruz, terse dönüyoruz. Şimdi bizim her açtığımız işlem doğru olabilir mi? Böyle bir dünya. Bakın bunu söyleyenler var YouTube'da. İşte abi en alttan aldım arkadaşlar, 15.000 puan kazandım. En üstten verdim, 7.000 puan oradan aldım. He, gel bir de al. Neyi alıyorsun? Neyi veriyorsun? <laughs> Ne anlatıyorsun? Çoluk çocuk ondan sonra katılı açıp 50 lira para topluyorlar. Ya sen zaten her dalgayı biliyorsan 50 lirayla ne işin var? Yani o kadar çok şey var ki, kirlilik var ki, kendini pazarlayan mı ararsın? Katıl butonu açayım da 50 lira gelsin diye uğraşan mı açarsın? Türkçe konuşamayan adamların temel analiz yapıp işte şirketler öyle böyle uçacak kaçacak dediğini mi ararsın? Çok fazla bilgi ve bu bilgi kirliliği de inanılmaz derecede alkışlanıyor. İşin komiği o zaten. İşin komiği o. Ha, ama işte kalite sayıyla olmuyor. Kalite sayıyla olmuyor. Zaten Türkiye'de o kadar zaten akıllı adam olsa zaten memleket bu halde olmazdı. Yani Yüksek sayılı takipçili kanallara bakıyorsunuz. Anlattıklarına bakıyorsunuz. Aşağıdaki yorumlara bakıyorsunuz. Yatırımcı kitlesine bakıyorsunuz. Bomboş. Tamamen geyik. İşte abi öyle olacak, abi böyle olacak. İşte olmuyor, hiçbir şey olmuyor. O yüzden siz siz olun. Fiyata, gerçeklere inanın. Hikayelere arkadaşlar inanmayın. Dediğim gibi zararda olan kardeşlerim de çok fazla sıkıntı yapmasınlar. Kapasınlar ekranı. Dolaşsınlar, sağa baksın, sola baksın. Bakmasın finansal piyasalara. Çünkü trendlerin tersinde kaldıysanız eğer, bir düzeltme sürecine denk geldiyseniz bekleyeceksiniz. Beklemekten başka hiçbir şansınız yok. Eğer stop loss noktalarını yapamadıysanız, kaçırdıysanız artık yapacak hiçbir şey yok. Sakince bekleyeceksiniz. Zaman her şeye ilaç arkadaşlar. Herkese kolay gelsin.